on sekizinci ve on dokuzuncu sayfaları kaplayan Bir Başkadır Ramazan Coşkusu başlıklı yeni bir bölümdeyiz. Sayfanın üst kısmına ortalanan başlık iki satır halinde turuncu, küçük harflerle ve çizgilerle vurgulanarak yazılmış. Yazar Sevda Urfa bilgisi on dokuzuncu sayfanın sonunda yan kısma dikey yazılarak verilmiş. Üst kısmı sivri, bir uçtan aşağı doğru kıvrımlanıp yanlarla dalgalı bir şekilde verilerek Osmanlı tarzı bir desenle tasarlanmış, pembe renkli sayfanın üst kısmından aşağıya ipe bağlı, renkli, üstleri kubbeli, altı bombeli, silindir biçiminde Ramazan fenerleri sarkıtılmış. Sarı boncuklarla süslü fenerlerin içi yeşil ve üst ve alt bombeli kısımları pembe renkli. Sayfaların alt kısmında yeşilin tonlarında tasarlanmış bulut figürleriyle sayfalara serpiştirilen baklava şeklinde turuncu renkli desenler sayfaya hareketlilik sağlıyor. on sekizinci sayfadaki yazılara bir Ramazan sofrasından alınmış bir kare fotoğraf eşlik ediyor. Masada içinde kuru üzüm, kuru erik ve kuru badem olan üçlü bir çerezlik, içinde mum yanan bir mumluk ve çerezliğin yanında boş bir yemek tabağı durmakta. Sayfadaki iki sütun halinde yer alan metinlerin ara başlıkları yeşil ve turuncu renkte yazılmış. Başlığın altındaki giriş metni ise yeşil renkte.
Bir başkadır Ramazan coşkusu. Ha geldi ha gelecek derken Ramazan'la buluştuk. İftarıyla sahuruyla, pidesiyle davuluyla, teravih namazıyla Ramazan'a biraz daha yakından bakalım mı? Ne dersin? Ramazan gelmiş, hoş gelmiş. İlk teravih namazıyla başlayıp bayram namazıyla son bulan otuz günlük bir serüvendir Ramazan. Camiler bir Ramazan ayında bir de bayram sabahlarında bu kadar hareketlidir. Büyükler dikkatle namazlarını kılarken çocuklar ya onlara ayak uydurup namaza dururlar ya da arka saflarda arkadaşlarıyla koşar oynarlar. Bazen de dayanamayıp bir köşede tatlı bir uykuya geçerler. Uykunun ekmeğe katık olduğu sofra sahur. Sahur vaktinde mis gibi sofralar kurulur. Uyku sersemliği tereyağlı yumurtaların kokusuna karışır. Bence sahur vakitlerinin iki tane süper kahramanı vardır. Biri ertesi gün oruç tutacaklara büyük bir sevgiyle sofra kuran büyüklerimizdir. Diğeri de mahalleliyi uyuyakalıp da sahursuz oruç tutmaktan kurtaran davulculardır. Tekne orucu teknede mi açılır? Sahur davulunun sesi iftar topuna bağlanınca o günkü oruç da tamamlanmış olur. Özenle hazırlanmış iftar sofralarında dualarla oruçlar açılır. İftar demişken bazı küçük arkadaşlarımız iftarı birkaç saat erken yapabiliyorlar. Bu oruca tekne orucu diyoruz. Ama tekne orucu teknede mi açılır? Bizim oralarda bırakın tekneyi deniz bile yok diyenlere gelsin.
Buradaki tekne deniz aracı değil, ekmek hamuru yoğrulan geniş kaplardır. Eskiden oruç tutarken zorlanan çocuklar ve yaşlılar bu kocaman ekmek teknelerinin arkasına geçip kimseye görünmeden karınlarını doyururlarmış. O yüzden de onların tuttukları oruç tekne orucu adıyla anılır olmuş. Aman ha, tekne orucu deyip de geçmeyin. Çünkü gelecek Ramazanların alıştırması olan bu oruçlar son derece saygıdeğer oruçlardır.
Yan sayfaya geçtik.
El ele, gönül gönüle. Ramazan demek yardımlaşma ve dayanışma demek aynı zamanda. Darda kalana el uzatmak, birinin sıkıntısı varsa omuz verip birlikte aşmak demektir. Komşusu açken tok yatmamak demek. Ramazan'da pekişen bu duygu bütün bir yıla, hatta bir ömre yayılır. Belki de en güzel alışkanlığımız olur. Kadir Gecesi'nde yanan kandiller. Ramazan'ın sonlarına doğru Kadir Gecesi'ni karşılarız. Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize indirilmeye başlandığı gece olarak bildiğimiz bu gecede bol bol dua ederiz. Birbirimizi arar, gecemizi kutlarız. Bu güzel günlerde büyükler küçüklere hayır duaları eder, kalplerimiz birbirine biraz daha yaklaşır. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Kadir Gecesi'nden sonra bayrama bir adım kaldı diyebiliriz. Bayram namazından dönen büyüklerimizi kapıda karşılayıp ellerini öper ve harçlıklarımızı alırız. Önce ev halkı birbirleriyle bayramlaşır, sonra da komşu ve akraba ziyaretlerine başlarız. Bir gün önceden, yani Arefe günü akşamı bayramlık kıyafetler hazır edilir. Ertesi gün giyinip saçlar yapıldıktan sonra bütün çocuklar yürüyen şekerler gibi olurlar. Bayram ikramlarını anlatmaya gerek yok sanırım. Türk milletinin misafir sevgisi bayramlarda zirveye çıkar. Ramazan, bayram, şeker, tatlı derken geldik bir yazının daha sonuna. Şeker tadında bir Ramazan ayı geçirmenizi dilerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
on dokuzuncu sayfada üç fotoğraf ve bir çizim görsel yer alıyor. Bize göre sol üst taraftaki, içinde sarı ve kırmızı renklerde meyveli akide şekerleri olan kapağı açık gümüş bir şekerlik var. Şekerler şekerliği tepeleme doldururken altı tanesi de şekerliğin yanında masada duruyor. Şekerliğin altında dörde katlanmış küçük, gri hasır bir örtü duruyor. Sağdaki fotoğraftaysa rahlede açık duran kırmızı kapaklı bir Kur'an-ı Kerim yer almış. Yerde lacivert, mavi ve kırmızı renklerde desenli bir kilim serili. Sayfanın sol alt tarafında kalabalık bir caminin içinden çekilmiş fotoğrafında caminin üst bölümde oturan dört beş yaşlarındaki bereli, montlu bir çocuk alt kattaki kalabalık cemaate doğru bakıyor. Yüksek tavanlı caminin karşı duvarının üst kısmında yan yana aralıklı duran iki tane Arapça hat yazısı dikkat çekiyor.
İçerisi yüksek tavandan sarkıtılan ihtişamlı iki avizede sarı ışıklarla aydınlatılmış. Sayfanın sağ alt köşesinde avuçlarını semaya açıp dua eden bir çift el resmi var.